Merhaba yükselen Başak ve Başak Burcu. Evet, hepinizin yeni yılı kutlu olsun. Bu sene yani iki bin yirmi iki öngörülerinde neler olacak? Ama onu söylemeden önce, bunları anlatmadan önce sizinle ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Bir tık şu müziğin sesini kısalım. Ee, öncelikle yükselen Başaklar böyle çok zarif, saygılı, ince düşünceli ve çalışkan insanlardır. Ee, gerçekten saygı duydukları için, yaptıkları işe özen gösterdikleri için, öğretmenlerin ve bu akademik kariyeri olan insanların haritalarında Başak figürünü çok görürüz. Yani sadece yükselen Başak, Başak değil de haritasında işte birçok gezegeni veya açısı orada baskın olan, işte olumlu açıların olduğu kişilerin haritası zaten işte, e, böyle öğretmeye açık ve öğretmekten, öğrenmekten keyif alan, detaycı, mükemmelliyetçi insanlardır. Bir tık yükselen başakların böyle mükemmelliyetçilikten dolayı, e, hayatlarını zorlaştırıyor olabilir ve bu da hayatlarında sağlıklarına, yani o kronik rahatsızlıkları altyapısı sebebi budur. Olasılıklardan birisi budur. Bu arada tekrar söylüyorum, her videoda söylediğim gibi astroloji olasılıklar silsilesi. Astroloji olasılıklardır. Önünüze gelen fırsatlar, önünüze gelen engeller, önünüze gelen dönüşüm zamanı. Siz bunları, e, alıp kazanan bakış açısından yürüyor musunuz? Hangilerini seçiyorsunuz? Güç sizde. Bunu daima hatırlayın. Evet, bunu söyledikten sonra başlıyoruz. Neleri anlatacağım? Satürn haritanızda nerede? Yani bu sene ve, e, geçtiğimiz sene de aynı yerdeydi, Kova'daydı. Bu sene hayat dersi almanız gereken yerler veya sizi zorlayacak, sınayacak sınavlarınız nelerdir? Nerelerden ne öğreneceksiniz? Bununla ilgili olasılıklar neler? Okey mi? Bu bir. İki. Jüpiter, bolluk bereket gezegeni, büyüteç görevi gören gezegen. Haritanızda genel anlamda, sonuçta herkes böyle değil, Detaylarda bir tık farklı olabilir. Genel anlamda yükselen başakları bu sene bereket anlamında, fırsatlar anlamında, güzellikler anlamında neler bekliyor? Bunu anlatacağım. Sonra tutulmalar. Tutulmalar bu sene Boğa Akrep hattında. Sizin haritanızda bir haritada on iki hayat alanı var. Sizin haritanızda bu sene neleri tetikleyecek, neleri, e, nelerle ilgili kadersel dönüşümler yaşayacaksınız? Olasılıkları söyleyeceğim. Evet, son olarak da gerilemelerle finalliyor, noktalıyor olacağız. Evet, başlayalım mı? Şimdiden üç buçuk dakika olmuş ya. <laughs> Ben mi yavaş konuşuyorum? Zaman mı hızlı akıyor acaba bilemedim. Her neyse, belki ikisi de birden olabilir. Evet. Nedense böyle bir e, heyecan oldu. Bir sinyal olarak hissediyorum sizinle ilgili. Bence bu sene ne yapacaksınız, edeceksiniz, dönüşeceksiniz. Yükselen Başak ve Başak Burcu. Evet. Bu arada e, Koç Burcu ve yükselen Koç Burcu da bu videoyu dinleyebilir. Çünkü bazı Koç ve yükselen Koçlar, daha önce bir video paylaşmıştım. Antisyalar, yani e, kavuşum gibi böyle birbirine benzer burçlar vardır. Bir gezegen bir burçta dediğimizde, mesela Jüpiter Koç'ta dediğimizde Jüpiter Başak'ta da algılamalısınız. Okey mi? Tamam. Şimdi bunu hatırlatmayı yaptıktan sonra başlayabiliriz. Satürn Kova'da bakıyorum. Aa, altıncı ev. Güzel. Öncelikle Satürn nedir? Satürn bir sürü anlamı var. Bir Satürn'e sayfalar dolu kitaplar yazılabilir. Bir sürü olasılığı, bir sürü sembolü, bir sürü ifadesi var. Ama genel olarak öğretmen, daraltan, erteleyen, disipline eden, seni adanmış yapan bir gezegendir ki yükselen başakların çoğu, çoğu diyorum. Bazıları işte gölge olarak balık gibi dağınık, düzensiz olabilir, plansız olabilir ama birçok başağı böyle görüntüsüne böyle jilet gibi giyinirler falan, böyle asildir. Öyle duruşu, işte konuşma tarzı hep planlı, hep düzenli. Öyle görebilirsiniz. Ee, altıncı ev zaten böyle günlük hayatımızı, iş hayatımızı, işte yataktan nasıl kalkıyoruz, o gün nasıl kalktık, yatana kadar nasıl gidecek. Bir yükselen başak bunu planlar. Öyle sürprizleri falan sevmez yani gün içinde. Bugün neler yaşanacak onların ajandaları vardır.
Bugün şu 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 yapılacak, okey. Ama mesela geneli hani öğretmen veya öğretir tarzda bir şeyler ya da herhangi bir mesleği de varsa hep böyle öğretir tarzdadır. Dinlenilmek ister. Ve bulunduğu ortamda da düzene uyulmadığı an böyle fışt, evet, enerji hemen yerle bir. Gerek yok, esnek olunuz. Okey mi? Hayat size relax ol, esnek ol diyor. Ve Satürn buradan geçerken aslında size en çok öğretmek istediği şeylerden bir tanesi. Evet, planlı ol, düzenli ol, ee, sağlığına dikkat et. Çünkü sağlık evi orası aynı zamanda. Sporunu yap, aksatma, adanmış ol. Ama olmuyorsan da kendini yargılama. Yükselen Başaklar kendilerini çok yargılarlar. Neden? Çünkü mükemmelliyetçi tavırları vardır. Hayır yahu, insansın. Bu dünyaya zaten hata yapmaya gelmişsin. Ruhsal olarak mükemmelsin. Bırak şu mükemmelliği. Kendine bir şefkatli ol, anlayışlı ol. Kendine bir sevgi dolu ol. Bence bu sene hayat ve geçtiğimiz senede Satürn Kova'da hayat size bunu öğretiyordu. Birçoğunuz iş konusunda gerçekten böyle geçen sene bunaldı ve e, istifayı basanlar oldu. Hatta benim e, abimin eşi yükselen Başak. O şu sıralar istifayı basıyordur diye düşünüyorum. Bence çok da güzel yapıyor. Değişim dönüşüm zamanı iş, kariyer konusunda. Artık biraz sağlığınıza, biraz böyle ben hayattan ne istiyorum, nasıl bir karakterim. Yeter artık bu kadar çalışmak. Bir dur, bir bak, bir es ver, bir ara ver. Ve ondan sonra ama e, sporunu, diyetini sakın ihmal etme. Çünkü yükselen başakların sindirimle alakalı problemler vardır. Sindirim eşittir bu arada beden yalan söylemez. Nedir? Bazı olayları sindiremiyor olabilirsiniz. Yani onun enerjisi olarak anlamı tabii herkeste farklı olabilir ama ben genel anlamından bahsediyorum. O bedeniniz ne diyor size? Biraz buraya bakın. Koşturmaktan vazgeçin. Zamanı esnetmeyi seçiyorum diyebilirsiniz. Evet. Bakın şu an arkada sanki böyle bir meditasyon sesi var ya. Ben size meditasyon yapmayı öneriyorum. Merkür'ün yönettiği bütün burçlara. Başak ve İkizler, yükselen ikizler ve yükselen Başak. Kesinlikle size <clears throat> meditasyon, nefes meditasyonu bunu öğret- şey, öneriyorum. Bu arada benim de Jüpiter'im haritada e, Başak Burcu'nda yedinci evde ve Satürn de Başak Burcu'nda <laughs> yedinci evde ve Koç Burcu olarak da hani onun da e, Bir tık zaten Başak demek. Fazlasıyla başaksı bir insan olduğum için detaycı ve o mükemmelliyetçi. Hak-, hakikaten sizi anlayabiliyorum. Rahat olun, relax olun. Elinizden geldiği kadar adım adım. Yapamadınız mı? Kendinizi affedin. Tamam ya, bugün olmadı, yarın tekrar deneyebilirim. Daha mutlu, daha huzurlu bir hayat hak ediyorsunuz. Ben sizin içinizdeki o güzelliği görebiliyorum. Evet. Endişelerden, kuruntulu hallerden <laughs> uzak duralım, tamam mı? Yes. İlaç kullanmaya gerek yok. Spor yapın, meditasyon yapın, meditasyon yapın, relax olun, rahat olun. Bir şeyleri ciddiye almaktan artık vazgeçiniz. Bunu farkındalık koçu olarak söyledim. Jüpiter'e geçiyoruz. Güzel haberler, bolluk, bereket. Bu sene haritanızda nerede? Evet, bir ve iki yani yedi ve sekizinci ev konularında olacak. Önce Jüpiter Balık burcunda on bir Mayıs'a kadar, yedinci ev konuları on bir Mayıs yirmi sekiz Ekim tarihine kadar Koç'ta, sonra tekrar tahtı Balık burcuna devrediyor. Bakın relax dedim ya, örneğimi verdim. Yani videoyu çekerken böyle içeceğimi de içiyorum yani. Aralar, esler vermek tam size göre. Acıktığınızda yemek saati geldiğinde yemeğinizi yiyin, ihmal etmeyin. Aman şunu da yetiştireceğim, aman bunu da yetiştireceğim. Ya bir bırakın. Biraz erteleyebilirsiniz. Okey mi? <clears throat> Şimdi bolluk bereket gezegeni size bu sene neler evinize tepsi olarak getiriyor? Seçerseniz alın buyurun diyor. Seçerseniz. Bir kere ilişkiler konusunda bekarlara aa, birden fazla böyle ya bu kadar zamandır ilişkim yoktu, çiftler çiftler geliyor. Çünkü siz çift bedenli burçsunuz. Çift bedenli burçlar, özellikle yedinci ev balık, başak, yay, ikizler. Bunlar çift bedenli burçlar. Her zaman çift kısmetlidir. E, herkesin haritasında çift bedenli burç var. Farklı alanlarda. Yükselen başakların bir yedi hattında. Hayatınızda bekar olanları söylüyorum. <clears throat> Birden fazla e, aynı anda hoşlandığınız kişi olabilir. Kararsız kalabilirsiniz bu konuda. Pardon. <clears throat> Bugün yine çok konuştum. Evet. Kararsızlık, kararsızlık için e, kas testini hangi burçta anlattım? Sanırım ikizlerde anlattım. O videoyu izleyiniz. Şimdi tekrar anlatmıyorum.
Ee, içsel rehberliğinizi duymaya çalışın. Sezgilerinizi dinlemeye çalışın. Bunun için meditasyonlar yapın. Çünkü ilişkiler konusunda kararsızlık yaşayacağınız ama böyle olumlu anlamda kararsızlık yaşayacağınız bir süreç. Aradığınız insanla tanışma fırsatı diyebilirim. Ve aynı zamanda ilişkisi veya evliliği olan kişilere de şöyle bir şey söylüyorum. Kendinizi bu ilişkiyle ilgili daha iyimser bir halde hissediyor olabilirsiniz. Böyle bir süreç. Özellikle on bir Mayıs'a kadar olan süreçte daha iyimser olacaksınız. Ocak ayı hariç. Şu an zaten bir gerilim hattındayız. Ocak. Ocağın harici relax, rahat, daha iyimser, daha tadında yani ilişkiler gidiyor sizin hayatınızda. Yükselen Başaklar ve Başak Burcu. Ama sizin bireysel haritanıza baktığımızda orada bir Mars, orada bir Plüton, orada bir Satürn var ise veya Uranüs, e, transit Jüpiter oradaki huzursuzlukları daha da büyütür. Sakın ama sakın, yani yükselen Başaklar, siz böyle kusur aramaya ve kusur görmeye çok meyillisiniz. Yapmayın bunu. Bu kadar uzun süredir o ilişkidesiniz. Artık o ilişkinin güzel taraflarına, o kişinin güzel taraflarına odaklanın ki Jüpiter onu büyütsün. Evet, bunu da, e, bu uyarıyı da söylemiş bulunuyorum. sekizinci eve geçecek on bir Mayıs'la birlikte ama siz Nisan'la birlikte hissediyor olabilirsiniz. Bu arada Nisan'da ilişkisi olanlar lütfen dikkat edin. Hayal kırıklıkları, yani fazla yeni biriyle tanıştıysanız her şey böyle çok tatlı tatlı gidiyor veya zaten bir ilişkiniz var, zaten evlisiniz. Böyle gözünüzde bazı şeyleri büyütmeyin. Çünkü orada bir Neptün de var. O Neptün'le e, Jüpiter'in kavuşumu bir takım belirsizlikler, bir takım ya bunu mu demek istemişti ben böyle anladım falan. Yani bir yanlış anlaşılmalar, hayal kırıklıkları olabilir. Hassas bir dönem Nisan ilişkiler bakımından sizin için. Buna da dikkat. Herkes için geçerli değil tabii ki. Evet, olasılıklardan bahsettiğimizi tekrar söyleyelim. Ee, Jüpiter bolluk bereket gezegeni, şu an bir e, şey haritaya bakıyorum. Kendim böyle sallamasyon bir yükselen Başak haritası <laughs> yaptım programımda. Ona bakıyorum. Evet, sekizinci ev Koç. Bir kere sekizinci ev ne demek bir haritada? sekizinci ev miras, ortaklaşa paylaşılan paralar ama aynı zamanda iki sekiz hattı. Yani onu da etkiler.
Kazançlarınız neler? Özellikle ortaklaşa paylaştığınız paralarda bir bereket artışı var. Ne zaman? Mayıs'la birlikte yılın sonuna kadar. Yani ben artık yan gelip yatayım yahu, eşimden para geliyor zaten. Olabilir. Sizin zaten biraz dinlenmeye de bir es vermeye de ihtiyacınız vardı. İsterseniz bu alanı bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Veya sizin annenizden, babanızdan, ailenizden, ne bileyim dadınızdan, badınızdan bir yerlerden böyle bir, e, bir şeyler satılır ve hop size de pay düşer. Neden olmasın? Veya ortaklaşa gittiniz bir yerden bir milli piyango bileti aldınız. Yarısı senin yarısı benim diye anlaştınız. Hop o bilete bir şey çıkabilir. Neden olmasın? Şansınızı deneyin. Evet. <laughs> Ve sekizinci ev, e, psikolojiniz bir tık daha iyi olacak. Baharla, ilkbaharla birlikte yaz ve sonbahar o süreçte çok daha iyi hissedeceksiniz eskiye oranla. Bu güzel ama Jüpiter büyüteç yapar ya, sakın o, e, yükselen Başak'ın ve Başak Burcu'nun verdiği, Başak Burçlarında söylüyorum, evham, endişe, kuruntu, paranoya, hani bazılarınızda bayağı bir abartı oluyor. Yapmayın çünkü çok daha fazla gereksiz yere büyüyecektir. Yani böyle güzel bir süreci daha iyimser bir halde geçirmek varken siz seçimi o yönden yana, alışkın olduğunuz yönden yana kullanmayınız. Eğer ki psikolojik sıkıntılarınız varsa bir psikiyatrist, bir danışman, bir astrolog, bir koç gerçekten çok faydalı bir süreç olacak. on bir Mayıs ve yirmi sekiz Ekim. Veya bu konularla ilgili eğitim alacaksınız, merak duyacaksınız. Bu da güzel. Bunun için de süper. Ee, yatırım yapacaksanız ortak birisi size kariyerinizle ilgili bir ortaklık teklif etti. Hadi gel dedi ya, durdu yani, durduk yere böyle ilkbaharla birlikte bir fırsat geldi diyelim. Hadi ortak şunu yapalım. Atılın. Evet deyin. Arkasından evren sizi böyle gani gani destekliyor olacak ve paralar tık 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 geliyor olacaktır. Ama içinize şöyle bir sıkıntı giriyorsa beden asla yalan söylemez. İçsel rehberliğinizin sinyalidir. Yapma diye böyle bir e, tek kelimelik sesler varsa o sese kulak verin ve yapmayın. Evet, hem astrolojik danışmanlık harita yorumu yapıyorum hem de koçluğumu devreye sokuyorum. Bence bayağı bereketlisiniz.
Evet, bu konuyla da ilgili eksiğim var mı diye şu anda bakıyorum. on sekiz küsür dakika olmuş, yetiştirelim. Evet, Boğa Akrep hattında tutulma var arkadaşlar. Yükse-, e, şey, Kuzey Ay düğümü Boğa'da, Güney Ay düğümü Akrep'te dört tane tutulma. Güneş, iki güneş, iki ay tutulması gerçekleşecek. Güneş tutulmaları, başlangıçlar, onlarla ilgili de yıl içinde video çekmeye niyet ediyorum. Ee, bitişler, ay tutulmaları. Ama bunların etkisi böyle beş ay öncesinden ve beş ay sonrası diye böyle geniş kapsamlı olduğu için biz bir yıl olarak nitelendiriyoruz. Yani şu anda zaten Aralık'la birlikte siz bu etki içerisindesiniz. Araba alabilirsiniz. Artık çok mu eskidi arabanız? Yeni araba alabilirsiniz. Yeni araba fırsatı. Arabayla ilgili bir dönüşüm. Ama lütfen trafikte de dikkat ediniz. Buna da bir uyarı yapıyor. Bir. Bol bol seyahatler, bol e, iletişim trafiği e, ve Kuzey Ay düğümü dokuzuncu evde diyor ki yeni eğitimler al. Yeniliklere açık ol. Yurt dışı yabancı dillerle ilgili işleriniz varsa veya e, eğitim hayatında olan bir öğrenci arkadaş izliyorsa süper bir dönem. Bu sene senin için önceki yaptıklarını yapma, yeni bir sen, yeni bir kimlik. Ben artık eski yaptıklarımı yapmıyorum arkadaşım. Bu sene benim dönüşüm senem bu eğitim konusunda deyip asılın. Üniversite sınavına hazırlanıyorsanız daha fazla test çözün. Daha çok odaklanın. Bu sene bir odaklanana iki de hediye. <laughs> Öyle bir süreç olacak yükselen başaklar. Zaten siz aslında yapı gereği çalışkansız ama bazılarınızın haritasında o balıklık etkisi, öyle bırakma, böyle bir erteleme, bir relakslık var yani, bazılarınız da öyle. Onlar için söylüyorum. Diğerleri zaten yapar. Aa, özellikle yabancı dillerle ilgili bir bölüm seçerseniz bu sene, şunu üniversite sınavına hazırlanacak olan yükselen başaklar dinliyorsa, mesela ben Bilkent Bankacılık, e, Bankacılık Finans mezunuyum. Aslında o uygulamalı yabancı diller yüksekokulu adı altında İngilizce ve Fransızca eğitim veriyordu. Hoş şu an artık Fransızcayı kaldırdılar diye biliyorum. Ya bu ve bu benzeri bir e, bölümü işaretleyebilirsiniz mesela yükselen başaklar, tam size göre ideal. Yani yabancı diller veyahut yurt dışında böyle burs alabilirsiniz. Atın, adımınızı atın. Bu da olabilir. Okul değiştirmek istiyorsunuz. Ya ben bu okulu beğenmedim. Ben bu eğitim, bu bana göre değil yahu. Yeniden üniversite sınavına girebilirsiniz. Çok güzel bir fikir. Neden olmasın? Yürüyün oradan. Ee, akademik kariyeri olan yükselen başaklar, Sizlere yurt dışından fırsat var. Hem seyahat anlamında kapılarınız açık, hem e, uzaktan da yapabilirsiniz ama hakikaten uzun zamandır arzu ettiğiniz şeyler varsa bu sene sizin için çok ideal. Hatta bazı yükselen başaklar yurt dışına veya bu sadece yurt dışı demek değil, bulunduğunuz şehirden kilometrelerce uzakta, işte yedi yüz sekiz yüz kilometre e, uzaklıktaki bir mesafeye yaklaşık olarak average, oraya taşınma fikri ya bir fikir bile verebilir veyahut adım atabilirsiniz. Heyecan duyuyorsanız, şuranızda böyle bir heyecan geliyorsa evet, o içsel rehberinizin işaretidir. Yürüyün oradan. Evren arkanızda. Evet, o yirmi iki dakika olmuş. Son retrolarımızı da söyleyelim. E, Merkür gerilemeleri biliyorsunuz. Ocak, e, Mayıs, Eylül. Seyahat etmiyoruz, yeni bir şeye başlamıyoruz, imza atmıyoruz. İlle de yapmamız gerekiyorsa ne yapıyoruz? Böyle o formları, şeyleri, işte imza atacağımız evrakları detaylı inceliyoruz. Birkaç kere kontrol edin. Ertelenmeler olabilir, aksaklık olabilir, evrak gitmeyebilir, böyle uyuz eder yani. Hani Merkür problemleri o kadar büyük problemler değildir. Çok da uzatmayalım. Hani hep soruyorlar. Ya çok büyük problem değil ama ne gerek var yani canınızı sıkmaya? Çünkü birkaç kere kontrol edin, okey mi? O bile yeterli. Evet. Aa, ha, final Mars retrosunu söyleyeyim mi size? Çocuklarınızın hayatına dikkat edin Ekim ayında. Ve şu anda Ocak ayında çocuklarınız, eğer çocuğu olanlar varsa veya hayatında bir aşkı, iliş-, aşk ilişkisi olan varsa bu Ocak ayında biraz sallantılar, biraz sıkıntılar olabilir ama lütfen çok büyütmeyin. Her şey sizin istediğiniz doğrultuda, kalıplarda olmak zorunda değil. Yani şu kalıplarınızı bir kırın yükselen Başak. Bir kırın o kalıpları lütfen. Hem kendiniz hem hayatınızdaki, çevrenizdeki insanlar için Başak ve yükselen Başaklara söylüyorum. Hayat tadını çıkarmak için var. Hayat bir oyun. Hayat bir seçim. Mutlu olmaya bakın. Mutluluk varoluş seçimini de size hediye ediyorum. Mutluluk varoluş seçimi nedir? Hayatınızda bir şey olsun ya da olmasın, yataktan kalktığınızda ya bugün nefes alıyorum, yaşıyorum, bir gün daha bana hediye edildiği için, daha doğrusu biz kendimize ediyoruz onu. Bir gün daha kendime bu yaşamı hediye ettiğim için teşekkürler. Biraz daha lütfen.
Evet, mutluluğu seçen ben kim olurdum diye her gün sorun bunu. Mutluluğu seçen ben bu konuya nasıl davranırdım? Çocuğuma nasıl davranırdım? Eşime, flörtüme nasıl davranırdım? Kendime nasıl davranırdım? Seçimlerimi nasıl yapardım? Kim olurdum? Bunun cevaplarını siz vereceksiniz ve o cevapları hayatınızda uygulamayı seçin. Size de mutluluk varoluş seçimi ediyorum, hediye ediyorum. Çünkü bunu hak ediyorsunuz. Lütfen hayatı kendinize dar etmeyin, olur mu? Sevgiler. Görüşmek üzere.